Şimdi on yedisi büyükşehir olmak üzere toplam kırk sekiz belediye başkan adayımızı alfabetik sıraya göre sizlere tanıtmak istiyorum.
AK Parti'nin otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak mahalli idareler genel seçimlerinde yarışacak belediye başkan adayları tanıtıldı. AK Parti'nin yerel seçimler için belirlenen on yedisi büyükşehir kırk sekiz ildeki belediye başkan adaylarının tanıtımı Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla ATO Konsorsiyum'daki programda yapıldı. Buna göre yerel seçimlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan diğer Büyükşehir Belediye Başkan adayları şöyle: Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatih Mehmet Kocaispir, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Halis Billen, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fatma Şahin, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Öntürk, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Memduh Büyükkılıç, Konya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Uğur İbrahim Altay, Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sami Er, Mardin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdullah Erin, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Yusuf Alemdar, Şanlıurfa Belediye Başkan Adayı Zeynel Abidin Beyazgül, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cüneyt Yüksel, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Metin Genç, Van Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdülvahap Arvas oldu. Erdoğan tarafından açıklanan otuz bir ilin belediye başkan adayları ise şunlar oldu: Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat, Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Hüseyin Ceylan Uluçay, Ağrı Belediye Başkan Adayı Mehmet Salih Aydın, Aksaray Belediye Başkan Adayı Evren Dinçer, Amasya Belediye Başkan Adayı Mehmet Uyanık, Ardahan Belediye Başkan Adayı Yunus Baydar, Batman Belediye Başkan Adayı Adil Sebati Ceylan, Bayburt Belediye Başkan Adayı Mete Memiş, Bilecik Belediye Başkan Adayı Mustafa Yaman, Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol, Burdur Belediye Başkan Adayı Mehmet Şimşek, Çorum Belediye Başkan Adayı Halil İbrahim Aşkın, Gümüşhane Belediye Başkan Adayı Ercan Çimen, Hakkari Belediye Başkan Adayı İsmet Ölmez, Iğdır Belediye Başkan Adayı Ülkü Öcal, Karabük Belediye Başkan Adayı Özkan Çetinkaya, Karaman Belediye Başkan Adayı Mevlüt Akgün, Kırıkkale Belediye Başkan Adayı Mehmet Saygılı, Kırşehir Belediye Başkan Adayı Osman Arslan, Kilis Belediye Başkan Adayı Reşit Polat, Kütahya Belediye Başkan Adayı Kamil Saraçoğlu, Muş Belediye Başkan Adayı Feyat Asya, Nevşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Savran, Niğde Belediye Başkan Adayı Emrah Özdemir, Siirt Belediye Başkan Adayı Ekrem Olaç, Sivas Belediye Başkan Adayı Hilmi Bilgin, Şırnak Belediye Başkan Adayı Mehmet Yarka, Tunceli Belediye Başkan Adayı Erkan Eroğlu, Uşak Belediye Başkan Adayı Mehmet Çakın, Yozgat Belediye Başkan Adayı Celal Köse ve Zonguldak Belediye Başkan Adayı Ömer Selim Alan oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tanıttığı adaylarla birlikte illerin milletvekilleri ve parti yöneticileri de kürsüye çıkarak poz verdi.
İzmir, Hamza Dağ.
Yağmur yağdığında sel basan yolları yeniden inşa etmek için geliyoruz. Yıllarca ihmal edilen İzmir'i ayağa kaldırmak için geliyoruz. Algı belediyeciliği değil, hizmet belediyeciliği için geliyoruz. Uyan artık İzmir. İşte size Hamza Dağ geliyor.